Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır video gelmiyor. Niye? Like yok arkadaşlar. Onun için video gelmiyordu arkadaşlar. Şimdi bunu arkadaşlar 5 like atın. Ha, anında geliyor yani. Attığınız gibi geliyor. Ha, bir tane Minecraft'ta gizli sığınak bölümü yapmıştım. Ona 5 like atmışsınız. Çok teşekkür ederim. O da gelecek yakında. Arkadaşlar yakında gelecek, işte böyle şeyler yapacağım. Mesela otomatik kapı falan. Arkadaşlar. Bulduğum kadar bir şeyler yapacağım arkadaşlar. Siz like atın. Şimdi de PUBG oynayayım dedim arkadaşlar. Bunun arkasına müzik ekler miyim bilmiyorum. Eklemeyebilirim. Siz bence hızlandırın. Hatta bunları geçeyim ben.
Team match, let's go.
Veya geçmeyi yok. Yok. Çok kastı. İçime girdi.
First point for the red team.
Mermim bitiyor. Arkadaşlar çok güzel oynayamıyorum. Kusuruma bakmayın. İşte elimden geldiği kadar oynayacağım. Hatta şöyle bir ayar yapayım. Ayar nedense
I need a weapon.
ben ayar yapmıştım kendime. Şuraya alıyorum. Şuraya kaydet, çık. Biraz tam istediğim yerde durmamış ama.
Killing spree for the blue team.
Yeniyoruz ama ben hiçbir şey yapmıyorum arkadaşlar. Neden bilmiyorum. Çok iyi oynayamıyorum. Baştan söyledim. Yorumlara noob yazmayın.
Dead.
Ah, şuraya takıldım ya. Şu dürbün ayarı var ya, takıldım. Dürbün ayarı. Çok kötü oldu şöyle. Tamam. Tamam. Dürbün ayarını düzelttim. Az buz düzelttim arkadaşlar. GP ile de idare eden kadar iyi oynadım. Neredesin, neredesin?
Target down. Cover me.
Arkadaşlar Call of Duty şeyimde vardı arkadaşlar. Videomda bayağı güzel oynamıştım. İnşallah onu da izlersiniz. Sniper'lık yapmıştım. Çok sesim anlaşılmıyordu ama. Olsun yani.
Nice shot.
O bezi atmışlar ya. Ya kilimi çaldı hırsız. Olsun olsun, takım arkadaşım. Aslında ben çok kill çaldım olaylarını pek sevmiyorum arkadaşlar. Aynı kişi öldürüyor. Aynı skor. Sen daha fazla almışsın kill, ne olacak? Yani takılmamak lazım. Arkadaşlar bu çok şey. Bunu dürbünsüz kullanmak çok zor arkadaşlar. Şuradan mühimmat alayım. Bunu şöyle yapmadan kullanmak, yani denk getirmek çok zor.
Killing spree for the blue team.
Bak mesela şans eseri getirdim. Yanlışlamayı mermi değiştir tuşuna bastım ama olsun.
I need a weapon.
Şundan sıksam. Orada adam var. Bak bomba attı, gördün mü? Aa, çok kastı, çok kastı, çok kastı. Bak. Şu hareketi hiç sevmiyorum. Adam bir adamla uğraşırken yanından bir adam geliyor ya. Sinir oldum. Hadi 10 kill üstü yapmaya çalışmam lazım.
The blue team is in the lead.
8. Ne zamandır da oynamıyorum PUBG. Şey oynamıyorum. Takımlı modlarında. Dur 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 dur. Ah! Ya sprey attı adam bana, gördünüz mü? Sprey atacak atacağım zannettim, atamadım galiba. Ama tam bakmadım. Sprey attı atmadım da. Bak biz de onun mekanında. Flash da at. Aa, çok gereksiz attım bombayı ama. Aa, ben sağımda da adam var zannettim ya. Olsun. Bahane bulmaya gerek yok arkadaşlar. Ben de bu kadar oynuyorum.
Clear.
Kuzleş. Tamam.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Demek sen yatarak sprey attım iki kere.
No mercy.
Tamam.
Reloading.
Üçüncü de öldü. Biraz mühimmat. Şöyle bak. Var. Tamam. Oradan bir bomba. Burada bas. Sprey attım. Anam.
Arkadaşlar 6 dakika olmuş video. Çok sıkmak istemiyorum. Bir el oynayacağım. İnşallah beğenirsiniz. Bu adam sniper. Onun için zıplayarak falan atağa çıkıyor.
Killing spree for the blue team!
Yok.
Killing spree for the blue team!
Great. You're about to win.
The blue team is about to win!
Neredesin lan?
Cover me.
Mühimmat değiştir değiştir.
Dead.
11 leş. Yani 3 kere falan öldürdüm galiba, 3-4 kere. Arkadaşlar bir şey yapamam ki. Şu ekran çok kayıyor ya. Bak şu ekran şunu düzeltesiye kadar zaten adam öldürüyor beni. Oturduğum yerde oynarsam şuradan oynuyorum.
Blue team victory.
Şimdi ben iki parmak oynuyorum arkadaşlar oyunu. 5 15 ölüm 7 asist 7. Bayağı çok ölmüş. Ben kaç diyor? 11 kere öldürmüşüm. Asist 3, leş ölüm 1.9 diyor. İyi idare eder. Arkadaşlar bu videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Maalesef ki bu video bu kadardı. Tabii ki daha videolar atacağım. Bakacağız arkadaşlar. Videolarıma 5 like geldiği zaman çok hemen bir baktınız video geliyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İşte arkadaşlar oynayabildiğim kadar oyunu beğendiyseniz teşekkür ederim arkadaşlar. Bay bay arkadaşlar.